Selam dostum. Yeni yavru köpek sahiplendiysen ya da yeni yavru köpek sahiplenmeyi düşünüyorsan bu video tam sana göre. Yetişkin bir köpeğin varsa videonun ilerleyen kısımlarında seni ilgilendiren şeyler de olabilir. Sakın bu videodan çıkma. Videoyu sonuna kadar izle. Eğer yavru köpek sahiplendiysen ya da sahiplenmeyi düşünüyorsan kendimize sormamız gereken bir soru var. Ben bu sorumluluğu alabilir miyim? Sorumluluğu biraz açalım. bir. Ona uygun barınma alanı sağlayabilir miyim? iki. Aşı takvimini takip edebilir miyim? üç. Beslenme kaynağını yönetebilir miyim? dört. Onunla düzenli vakit geçirebilir miyim? beş. Onu bütün tehdit ve tehlikelerden koruyabilir miyim? Eğer ki biraz önceki saymış olduğum her şeye cevabın evetse harika. Ama evet değilse senden rica ediyorum dostum, yeni bir yavru köpek sahiplenme. Biliyorum onları çok seviyoruz, onlara bayılıyoruz, onlarla vakit geçirmek istiyoruz. Ben de sizler gibiyim. Ben de onları çok seviyorum. Hatta bu videoyu onları çok sevdiğim için çekiyorum. Dışarıda sokakta yaşayan o kadar fazla köpek dostumuz var ki onlarla bu sevgimizi giderebiliriz. Oyun oynayabiliriz, onları besleyebiliriz. Ama sorumluluğunu alamayacağımız bir köpek dostumuzu eve almayalım. Bizle beraber yaşamasın. Çünkü bizle beraber yaşadığında emin olun strese girecek. Çünkü ona gerekli olan ilgiyi göstermemiş olacağız. Şimdi biraz önceki saymış olduğum adımları açıklayarak ilerleyelim. Birincisi, onun için yaşam alanı. Şimdi dostum, biz insanlar gibi köpek dostlarımız da sürü canlıları. Bizim nasıl kendimizi rahat hissetmemiz için dinlendiğimiz alan varsa onların da kendini rahat hissetmesi için dinlenmesi gereken bir alan olmalı. Ama bu evin tamamı olmamalı. Şimdi köpek dostumuz evimize yeni geldiği için evin hiçbir yerini tanımıyor, bilmiyor ve biz ona bunu yavaş yavaş anlatmalıyız. Yavaş yavaş tanıtmalıyız. Bunun sebebi de şu: köpek dostlarımız bulunduğu her yeri orman olarak görüyor. Evimiz bir orman, odaları da küçük ormanlar. Ormandan ormana geçiş yapıyor. Bu da köpek dostumuzun sorumluluk almasına sebep oluyor. Eğer ona biz bir yaşam alanı verirsek, köpek dostumuz yaşam alanında doğru şekilde dinlenip senin hareketlerini takip etmez, hareketlerini takip etmediği için de sorumluluk almaz. Hadi yaşam alanını biraz daha açalım. Yaşam alanı dediğimiz yer köpek dostumuzun içerisinde rahatça hareket edebileceği ama bir odadan daha ufak bir yer olmalı. Yavru köpek olduğu için içerisinde onun rahat bir şekilde yatabileceği bir yatağı ve su kabı olmalı. Su kabı kapının açılış yönünün tersinde olmalı. Yani kapı açılırken su kabına değmemeli.
Kapımız da içeriye doğru açılmalı. Şimdi peki bu küçük dostumuz tuvaletini nereye yapacak? Evet dostlarım, en önemli konu da bu. Bakın, bundan önceki duyduğunuz her şeyi unutun. Çünkü size söyleyeceklerim köpeğinizi çok fazla rahatlatacak. Dostum, köpeğimizin pedini yaşam alanı içerisine koymuyoruz. Yani onun için, onun dinlenmesi için yapmış olduğumuz yere koymuyoruz. Onu yaşam alanının dışına koyuyoruz. Daha sonra bu pedi de kaldıracağız. Ama köpeğimiz yavru olduğu için ve aşı takvimi tamamlanmadığı için, dışarıya da çıkamadığı için mecburen tuvaletini eve yaptırmak zorundayız. Ama yaşam alanı içerisine değil, yaşam alanı içerisine tuvaletini yaptırdığımızda ilerleyen dönemlerde köpek dostumuz strese girmeye başlayacak. Ve biz bunu istemiyoruz. Köpek dostumuzun pedi yaşam alanının dışında olacak. Peki bu tuvaletini yapacağı zaman biz bunu nasıl anlayacağız? Nasıl oraya yönlendireceğiz? Yaşam alanı içerisine yaparsa? Bu gibi soruların aklınıza geldiğini biliyorum. Şimdi onlara da cevap vereceğim. Videoyu adım adım herkesin anlayabileceği şekilde anlatıyorum. Şimdi dostum, köpek dostumuzun yaşam alanı var. İçerisinde su kabı var. Yatacağı alan var. Ve pedi yaşam alanından uzak bir yerde. Adımlarımızdan bir tanesi de köpek dostumuzla vakit geçirebilecek olduğumuzdu. Bunu size şöyle anlatayım. Şimdi dostum, eğer köpek dostumuz yavruysa o köpek dostumuzla iki saatte bir kaliteli vakit geçirmeliyiz. Kaliteli vakitten kastımız ne? Dostum, köpeğimizi yaşam alanından çıkartıp eğer ki onu evin içerisine serbest bırakırsak, biz de işlerimizi halletmeye çalışırsak bu onunla beraber vakit geçirdiğimiz anlamına gelmiyor. Onu kucağınıza aldınız, bir kafeye gittiniz. O da kaliteli vakit geçirmek anlamına gelmiyor. Bakın, kucağınıza alma noktasında örnek olarak söyledim. Ne olursunuz köpek dostlarınızı en azından genel tanışma döneminiz bitene kadar kucağınıza almayın. Bana kalacak olursa hiç almayın. Sebepleri bu videonun konusu değil. Ama en azından onunla beraber hayatı tamamen tanıyana kadar kucağınıza almayın. Bununla alakalı ayrı bir video çekeceğim. Kanala abone olup bildirimleri de açarsanız videoyu çektiğim zaman haberdar olursunuz. Şimdi dostum, iki saatte bir köpek dostumuza yirmi beş otuz dakika vakit geçireceğiz dedik. Peki bu vaktimizde ne yapacağız? Bu vakti sabahın erken saatinden, yani altı buçuk yediden akşam sekize kadar geçirmemiz gerekiyor yavruluk dönemi için. Sonrasında bu süreler değişecek. Hepsini tek tek anlatacağım size, merak etmeyin. Dikkatlice dinleyin. Sabah uyanabildiğimiz en erken saatte uyanıyoruz. Sabah altı, altı buçuk, yedi. Ama yediyi geçirmeyin. altı buçuk ve altı çok ideal bir saat şu dönem için. Tamam mı? Dostumuzu dışarıya çıkartıyoruz. Dışarıya çıkartmadan önce de kayışını ve tasmasını takıyoruz.
Tamam mı? Kayışını, tasmasını yaşam alanı içerisine takıyoruz. Onu kayış ve tasmayla beraber yürüterek pedine götürüyoruz. Pedini de biraz bekletiyoruz. Boşaltımını yapması için. Boşaltımını yaptıktan sonra da aynı kayış ve tasmayla hiç çıkartmadan evin içerisinde biraz yürüyüş yapıyoruz. Yürüyüş yaptıktan sonra tasmasını kayışından ayırıyoruz. Biraz oyun oynuyoruz. Onun yaşına uygun olan kemirmelik oyuncaklar olabilir, halatlar olabilir, top olabilir. Bunlarla beraber oyun oynuyoruz. yirmi beş otuz dakika vakit geçiriyoruz. Yaşam alanına tekrardan bırakıyoruz. iki saat sonra tekrardan yaşam alanından çıkartıyoruz. Biraz önceki tekrarladığım her şeyi tekrardan yapıyoruz. iki saatte bir bunu akşam saat sekize kadar tekrarlıyoruz. sekizde yaşam alanına koyuyoruz. Yatmadan önce on iki, bir o civarlarda on bir olur, on bir buçuk olur. Ama on ikiye yakın saatte eğer ki bir beş dakika dışarıya çıkartıp tekrardan pedine boşaltımını yaparsak harika olur. Ve bunu sizden istiyorum. Birazcık zahmetli olabilir anlattıklarım ama emin olun ileride teşekkür edeceksiniz. Şimdi dostum, bu iki saatte bir görüşmesek, ben bunun yaşam alanı içerisine pedini de koyayım hocam. Tuvalete geldiği zaman oraya alıştıramaz mıyız? Köpekler zaten yaşam alanı içerisinde tuvaletini yapmak istemezler. Çiş ve kaka kasları gelişmediği için yapmak zorunda olduğundan dolayı yaparlar. Yani köpek dostumuzu biz yaşatmak istiyorsak, evet suyunu mamasını ver yaşar. Sorun yok. Ama biz mutlu yaşatmak istiyorsak bu dediklerime önem gösterin. Bizim hedefimiz köpeğimize stressiz ve mutlu bir hayat sunmak. Burada size söylemem gereken bir nokta daha var. Ya hocam biz köpek dostumuzu, çocuğumuzu gittik yaşam alanına koyduk. Ben iki saatte bir çıkartıyorum ama gitti yaşam alanı içerisine boşaltımını yaptı. Ne yapayım? Bak dostum, kesinlikle kızma, bağırma, vurma, o duyduklarını sakın yapma. Bak yalvarıyorum sana bir eğitimci olarak sakın yapma. Tamam mı? Bak bu köpeğin senin ruh sağlığı için çok önemli. Senin onunla oluşturacak olduğun güven ve saygı bağı için çok önemli. Sakın ona sesini yükseltme. Hatta hiç konuşma. Tamam mı? Hiç konuşma. Temizliğini yap. Eğer ki senin boşaltım saatinse o iki saatte bir süreye denk geliyorsa çıkar tekrardan. Aynı rutini tekrar et. Zaman geçtikçe senin rutinine ayak uyduracak. Merak etme. Arada kazalar olabilir ama köpek dostumuza kızmıyoruz. Tamam mı? Çünkü sen ona istediğin kadar bağır, o senin o tuvaletini yaptığı için kızdığını anlamayacak. Sen kızıyorsun diye strese girecek. Bu kızma kelimesini kullanıyorum. Aslında e, benim çok tasvip ettiğim bir kelime değil ama burada köpeğe bağırmak ne anlama geliyor? Kızmak, vurmak, onu çekiştirmek. Bunların ne anlama geldiğiyle alakalı da videolar hazırlayacağım. Köpek dostlarımız yani bizim düşündüğümüz gibi biz onlara bağırdığımızda düşünmüyorlar. Onlarla ilgili de video hazırlayacağım. Gelelim beslenmeye.
Beslenmede durumumuz şöyle. Bunu veteriner hekiminizle beraber takip etmenizde fayda var. Ama yavru bir köpek için beşinci aya kadar size ortak olarak söyleyebileceğim şey şu. Günde dört defa beslemelisiniz. Çünkü sindirim sistemi tam olarak gelişmediği için vücuduna girecek olan besin miktarını vücut sindiremiyor. Bir anda yüklediğiniz zaman sindiremiyor. Sindiremediği için parça parça günlük öğünlerini vermemizde fayda var. Ama en son öğününü saat sekizde tamamlayalım. Beslenmede günde dört defa besledik beşinci aya kadar. beşinci aydan sonra yedinci aya kadar bunu veya sekizinci aya kadar bunu günde üç defa yapıyoruz beslenmeyi. Daha sonrasında da bunu günde iki defaya düşürüyoruz bir yaşına geldiğinde. Tamam mı dostum? Tekrarlıyorum. Köpek dostumuzu beşinci aya kadar günde dört defa, sabah uyandı, ilk boşaltımını yaptı, beslemesini yaptık. Akşam sekize kadar dörde böldük süreyi, verdik. beşinci aydan sonra yedinci aya kadar günde üç defa, sekiz yaparsanız harika. sekizinci aydan sonra da günde iki defaya düşürebilirsiniz. Dostum, bu iki saatte bir görüşme kısmımız var ya bizim. Hani köpek dostumuzu yaşam alanından iki saatte bir çıkartıyorduk. İşte bu süreler aylarla da değişiyor. beşinci aya, altıncı aya kadar iki saatte bir görüşelim. altıncı aydan sonra bu süreyi üç saate çıkartalım. bir yaşından sonra da bu süreyi üçe çıkartalım. Sabah boşaltımını yapacak. Uzun bir gezinti. Öğleden sonra öğle ortası gibi tekrardan çıkartıyoruz. Aynı şekilde ilgileniyoruz. Akşam tekrardan çıkartıyoruz. Yetişkinlikle alakalı yetişkin bir köpeğimiz varsa, daha önce sahiplendiğimiz bir köpek varsa veya yetişkin bir köpek sahiplendiysek neler yapmamız lazım? Bir şeyleri başarmak için geç mi kaldık? Bunlarla alakalı video da gelecek. Takipte kalın. Şimdi gelelim aşı takvimine. Dostlarım, köpek sahibi olduğunuz zaman, yani sahiplik kelimesini tırnak içinde kullanıyorum. Biz onların sahibi değiliz, onların ailesiyiz, onlarla beraber yaşıyoruz, bir sürüyüz ama rahat anlatabilmek için söylüyorum bunu. Sakın yanlış anlama. Bir köpek sahibi olduğumuz zaman kesinlikle ve kesinlikle en önemlisi bizim tanımamız gereken bir kişi daha var. O da veterinerimiz. Güvendiğimiz, doğru iletişim kurabildiğimiz bir veterinere ihtiyacımız var. Aşı takvimini aynı veterinerde takip etmek çok önemli. Veterinerinizin size yapmış olduğu öneriye göre aşı takvimini takip edin. Bir tetkik yaptığında herhangi bir şekilde vitamin kullanmanız gerekirse uyun. Veteriner hekiminize güvenin. Şimdi gelelim diğer konuya. Biz köpek dostumuzu tehdit ve tehlikelerden koruyabilir miyiz? Biraz önceki anlatmış olduğum yaşam alanı, birlikte hareket etme, ev içi tasmayla yürüyüşler, bunlar seni ileride çok fazla rahatlatacak. Sebebi şu, senin başlattığın harekete ve senin bitirdiğin harekete odaklanacak. Tehditler onu ilgilendirmeyecek.
Dışarıda bir köpek avlamış, bir kedi görmüş, araba geçmiş, motor geçmiş. Bunlar onu ilgilendirmeyecek. O sana bakacak. Sen normal bir şekilde yürüyüşüne devam ediyorsan o da yürüyüşüne devam edecek. O yüzden bundan önceki söylediklerimi yaptıysan emin ol dışarıda yürüyüşlere geçtiğin zaman çok rahat edeceksin. Dostum, köpek dostumuzla gezintiler yaparken mutlaka motorlar, arabalara karşı araya biz girelim. Yani araba bizim solumuzdan geçsin, köpeğimiz sağımızda kalsın. Veya köpeğimiz solumuzda mı gidiyor? O zaman araba sağda kalması lazım. Normalde standartlarda, normalde standartlarda köpek dostlarımızın solda olmasını isteriz. Sağ elimizi genelde kullandığımız için. Bu bir şart mı değil. Bana sorsanız hocam siz nasıl yapıyorsunuz? Açıkçası ben iki elimi de iki yönümü de kullanıyorum. Ben kendi dostumu bazen sağımda yürütüyorum, bazen solumda yürütüyorum, bazen önümde yürüyor ama çekmiyor, bazen arkamdan geliyor. Ona çok fazla takılmıyorum. Burada önemli olan benim hareketlerime dengeli bir şekilde katılıyor mu? Ben buna bakıyorum. Size de bunu öneririm. Çünkü siz onunla beraber yaşıyorsunuz. Siz onları yarışmaya hazırlamıyorsunuz. Robot bir köpek haline getirmiyorsunuz. Ben hep bunu savunuyorum. Bir yarışma köpeği değil. Siz beraber bir ailesiniz. Aile içerisinde onun da kendi başına karar verebilmesi ve yönetmesi istediğimiz şeyler var. Onu robota çevirmeye gerek yok. Onu sevgiyle suistimal etmeye de gerek yok. Sürekli orasına burasına dokunup çekiştirip rahatsız olup olmadığını anlamadığımız bir şeyi ona sürekli diretmeye de gerek yok. Bunları da diğer videolarımda anlatacağım. Neden bu şekilde konuştum? Aklına takılan veya söylemeyi unuttuğumu veya anlattıklarıma katılmadığım bir yer varsa bana mutlaka yorumlarda yaz. Emin ol cevap vereceğim. Hepinize tek tek cevap vermeye çalışacağım. Sana anlattıklarım yetmediyse veya aklına yatmayan bir kısım varsa sosyal medya hesabımız üzerinden, onun da açıklamalar kısmını ekleyeceğim. Belki video içerisinde de eklerim. Ulaş, orada iletişim numaramız var. WhatsApp üzerinden yaz. Ücretsiz telefon görüşmesi talep ediyorum diye. Bir randevu oluşturulsun. Randevu üzerinden seninle beraber telefonla konuşalım. Aklındaki bütün soruları sor. Ters düştüğümüz noktalar varsa beraber o noktalara cevap bulalım. Birbirimize bir şeyler katalım ama hedefimiz köpek dostlarımızı mutlu yaşatmak olsun. Köpek dostunla beraber mutlu bir yaşam sürmeni diliyorum. Dostuna ve kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere.